Sıfat-ı kelamdan gelen tekellüm-ü ilahidir. Sıfat-ı kelam, kelam sıfatı Allah'ın konuşma, söz söyleme ve varlıkları konuşturma ve söylettirme sıfatı niteliğidir. Sıfat-ı kelamdan gelen tekellüm ilahidir. Tekellüm ilahi Allah'ın konuşmasıdır. La kânel bahru midaden li kelimatin Rabbi. Rabbimin sözlerini yazmak için bütün denizler mürekkep olsa, Rabbimin sözleriTükenmeden o denizler tükenirdi. Kehf suresi 109. ayet. Ayetinin sırrıyla kelam-ı ilahi nihayetsizdir. Bir zatın vücudunu bildiren en zahir alamet konuşmasıdır. Bir zatın vücudunu bildiren en açık alamet belirti konuşmasıdır. Demek bu hakikat nihayetsiz bir surette mütekellimi ezeliğinin, ezeli mütekellim, başlangıcı ve sonu olmayıp zamanüstü sürekli var olarak konuşan ve söyleyen Allah Celle Celaluhu mütekellim-i ezeliğinin mevcudiyetine ve vahdetine şehadet eder. Bu hakikatin iki kuvvetli şehadeti bu Risale'nin 14. ve 15. mertebelerinde beyan edilen vahiyler ve ilhamlar cihetiyle geniş bir şehadeti dahi 10. mertebesinde işaret edilen Kütüb-ü Mukaddese-i Semaviye, semavi kitaplar cihetiyle ve çok parlak ve cami bir şehadeti dahi 17. mertebesinde Kur'an-ı Mucizül Beyan cihetiyle geldiğinden bu hakikatin beyan ve şehadetini o mertebelere havale edip o hakikati mucizane ilan eden ve şehadetini sair hakikatlerin şehadetleriyle beraber ifade eden, bütün kainatı adaletle tedbir ve idare etmekte olan Allah, ondan başka ibadete layık hiçbir ilah bulunmadığını apaçık delillerle bildirdi. Buna melekler ve ilim sahipleri de şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. Onun kudreti her şeye galiptir ve onun her işi hikmet iledir.
Ali İmran Suresi 18. Ayet. Ayeti muazzamanın envarı ve esrarı bizim bu yolcuya kafi ve vafi gelmiş ki daha ileri gidememiş. İşte bu yolcunun bu makamı kutsiden aldığı dersin kısa bir mealine bir işaret olarak birinci makamın 19. mertebesinde Allah'tan başka ilah yoktur. O öyle bir vacibül vücut ve vahidi ehaddir ki bütün güzel isimler, bütün yüce sıfatlar ve en yüce sıfat vasıflar ona aittir. İrade ve kudretle icat ve halk ve sun ve ibda fiillerini, ihtiyar ve hikmetle takdir ve tasvir ve tedbir ve tedvir fiillerini, kast ve rahmetle ve kemal intizam ve muvazene ile tasrif ve tanzim ve muhafaza ve idare ve iaşe fiillerini tazammum eden faaliyeti müstevliyenin devamı içinde görünen tezahür-ü rububiyet ve onun içinde görünen tebarüz-ü uluhiyet hakikatinin azametinin şehadetiyle ve bütün kainatı adaletle tedbir ve idare etmekte olan Allah, ondan başka ilah bulunmadığını apaçık delillerle bildirdi. Buna melekler ve ilim sahipleri de şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Mealindeki ayet-i kerimenin hakikat esrarının azameti ihatasının şehadetiyle bütün kutsi ve muhit sıfatlarının ve kainatta tecelli eden bütün esma-i hüsnasının icmaı ve kainatta tasarruf eden bütün şuunat ve efalinin ittifakı onun vahdet içindeki vücubu vücuduna dalalet eder denilmiştir.